Değil Evet. <laughs> İyi önce ben tanıtayım. Kim tanıtsın? Yusuf sen tanıt. Evet. Kendini tanıtacaksın. Karakter tanıtımı. Canavar evet. mısın? İnsan mısın? Sen de. Ben insan. Anlattım da, e, göre, canavar anlattım açıyor şu. videoda da. gel canavar bana vuruyor. Bu kadar. Oğlum ismini söyle. İsmim Yusuf Medellin'de. Ee, filmdeki ismin ne? Filmdeki ismim. Bana filmdeki ismi söylemedim. Yok işte Yusuf. <laughs> Reklam arası. Yılmaz nerede? Yunus Samet ee, film çekiyoruz işte. Geldik okumaya. <gülüyor> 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 canavardan kaçıyoruz başrolüm. E benim adım bu da. kadar yani. Yunus Can bağırabilirim. Canavardan kaçıyoruz. Öyle. Öyle. Bir... insanım ben de canavar değilim. Adım Ben de. Başla. Ben de. Evet. Hocam ben burada insanım. Ben burada film çekmeye geldim. Benim kariyerimi yapmaya geldim. Çok da geldi. Bu da otistik hareketler yapmaya geldi. Nerede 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 da hocam benim Nerede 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 <laughs> Biz seni Ama dana varım da. <gülüyor> <gülüyor> Ya bir susun lan. Ya dana ben seni tanıtayım. E, ee, bunun normalde adı neydi? Babuş. Muhammed, Muhammed, Muhammed Yusuf, Yusuf ama babuş koyduk biz bunun adına. i̇şte gerçek yüzü. Küçük canavar. İn i̇nsan, insan canavar bu arkadaşımız. Gün Hayır. Canavar. Şey. İlk başta ya bir sus. İlk başta şeydi. İnsandı. Sonra, Sonra ben, bu yakaladı bunu canavar yap. Evet. Günlük spoiler canavar, verdik. Hadi kim? başlat videoyu. Bir saatim. Babuş gidiyor. kardeşim sen de koşsana. Hayır hayır. hayır! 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 Kaç! Kaç lan kaç! Seni de benden bir yapacağım. Maske us yapışıl! İşte bu! Çok!